Uras, başlıyoruz. Evet, Uras sağa indi. Beşiktaşlı vurdu ve gol atmadı. Avuta çıktı top. Uras bir daha aldı topu. Bir daha vuracak topu. Kalede babası var. Vurdu, top nerelere gidiyor? İnanılmaz bir olay bu. Uras şu an yerlerde yatıyor. Topu aldık. Uras'a pasımızı attık. Uras gelişine vuramadı. İlginç. Evet, Uras ilerliyor, ilerliyor. Topu aldı götürdü. Kaleyi şaşırdı. Kaleye götürüyor, götürüyor, götürüyor. Nerede bu kale? Kale nerede? Vuracak Uras. Vurdu. Hadi vur. Gol olsun. Allah! <laughs> Lan direkten döndü top. Koş, koş. Topa koş. Koş, bir daha sert vur bakalım. Bu sefer gol olacak mı? Başlıyoruz, başlıyoruz. Evet, Uras düşünüyor. Uras düşünüyor. Vuracak şimdi. Vuracak. Vurdu ve gol attı. Gol! Sevinç gösterisi Uras'tan, görüyorsunuz nasıl koşuyor. Evet, Uras devam ediyor futbola. Uras büyüdü. Futbol oynamaya başladı artık. Akülü arabaları bıraktı. Şimdi futbola başladık. Ve bir daha gol oldu. Uras, nasıl futbol, iyi mi?